Hayalet kedinin gizemi.
Buffy kediler, Buffy kediler.
Merhaba Gabi. Buraya yeni şarkımız hakkında bir makale yazmaya mı geldin?
Daha önemli bir iş için buradayım. Şehirde bir hayalet kedi var çocuklar.
Bir ne?
Hayalet kedi diye bir şey yoktur.
Vardır. Kesinlikle vardır Limpo ve onlar gerçekten korkunçturlar. Bu bir felaketi.
Hikayeyi Kedi Gazetesi için işliyorum. İşte fotoğrafı.
Aa, bakamam.
Köfte, gözlerini açabilirsin. Fotoğrafta bir şey yok ki.
Tabii ki yok Limpo. Hayaletler görünmezdir.
Aa, görünmez hayaletler.
Gabi, hayalet kediyi göremiyorsak neden onun var olduğunu düşünüyorsun?
Mahalledeki kediler kendi kendine hareket eden şeyler görmüşler çocuklar. Hatta kaybolan şeyler.
Bu gizemli bir gizem. Dedektif Pilou davayı alıyor.
Hello, bunun hayaletlerle bir alakası olmadığına eminim.
Öyleyse korkutucu bir şey bulamayız.
Aa, artık gözlerimi açabilir miyim? Ay. Aa, aa, hayalet kedi beni yakaladı. Aa!
Merak etme Gabi. Buffy kediler bu hikayenin aslını öğrenecek. Bu bir Buffy görev.
Kozmo, ne arıyorsun?
Uzay botlarımı. Onlar kendi kendilerine koşarak uzaklaştılar.
Aa, anlaşılan Gebi'nin hayalet kedisinin işi.
Köfte, sen hayalet kedi mi dedin?
Hayır hayır, bir şey demedim ben.
Botlarımı nereye götürdü?
Limpo, bıyıklarını kullanarak bot giyen kediyi bul.
Bıyıkların bir hayaleti bulamaz ki. Hı? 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 Ama bıyıklarım bana botların o tarafa gittiğini söylüyor.
Merak etme Kozmo, botlarını geri alacağız.
Kozmo'nun botları buradaymış. Hı? Hı?
Ah, zavallı pizzam.
Pipelita, ne oldu?
İnanılmaz bir şey ama bana asla inanmazsınız.
Merak etme, bizim mahallemizde de tuhaf şeyler oluyor.
Aa, tamam, size anlatayım. Pizza yapıyordum. Sonra aniden bir un çuvalı havalandı ve uçup gitti. Kendi kendine. Hamur yapmak için elimdeki başka bir malzemeyi kullanmak zorunda kaldım. Marshmallow ve şimdi pizzalarım çok yapışkan.
Un izi burada bitiyor.
Herkes bir hayalet kedi olduğunu düşünüyor.
Aa, sizce bir hayalet kedi mi unumu aldı?
Ben düşünmüyorum ama onunu bulacağız. Hı?
Gidelim Buffy kediler.
<laughs> Ben marshmallow pizzaya bayıldım.
Buffy kediler. Yardımınıza ihtiyacımız var.
Milky, Chuck, ne oldu?
Şapkamız kaçıp gitti. Kendi kendine. Yeni gösterimizin provasını yapıyorduk. Bayan kediler ve bay kediler, bu şapka gününüzü çiçeklendirecek. Abrakadabra. Oo. Aa, Milky, sihirli numaramızı sen mi değiştirdin? Sen yaptın sanıyordum çok.
Merak etmeyin, davayla biz ilgileniyoruz.
Teşekkürler Pilou. Şapkamız olmadan numaramızı yapamayız.
Belki de hayaletti.
Hayır Milady, o kelimeyi söyleme sakın.
Gidip şapkayı arayalım.
Sorun nedir Krema?
Tüm krem şantim kayboldu.
Bu gizem gitgide daha gizemli bir hal alıyor.
Kimse krem şanti olmadan külah dondurma istemez.
Teselli olacaksa ben isterim.
Burada bir yerlerde bir ipucu olmalı.
Belki de kremalı ayak izleri vardır. <laughs>
Gerçek bir hayalet ayak izi bırakmaz.
Ama bu olay hariç. Bakın, hayalet krem şantiden iz bırakmış.
Köfte, ipuçlarını yeme.
İzi takip edersek suçlunun saklandığı yere ulaşabiliriz. Ama bunu onun yaptığını nereden bileceğiz?
Bu hayalet kedi şapka ve bot giymeyi seviyor demek.
Ve onu seviyor.
Ve krem şanti.
Hepsinin ortak bir noktası olmalı. Buldum. Hepsi de beyaz. Beyaz bir şey bulmalıyız. Mesela süt. Onu suçluyu yakalamak için yem olarak kullanabiliriz.
Süt mü? Onu nerede bulacağımı biliyorum.
<laughs> Oh, gel pisi pisi. Süt ister misin? İşte burada. <laughs> Hadi, güzel sütten iç biraz. Güle güle, sonra yine gel.
İşte süt. Hadi diğerlerine katılalım. Bıyıklarım bana suçlunun orada olduğunu söylüyor.
Burası bir hayalet kedi için harika bir yere benziyor.
Köfte, hayalet diye bir şey yoktur.
Bana bırak Limpo. Kapı açık. Girebiliriz.
Hadi Köfte, cesur ol.
Söyleyeceğiniz hiçbir şey beni bu ürkütücü eve girmeye ikna edemez.
Biliyor musun Köfte? Hayaleti bulunca krem şantiyi de bulmuş olacağız.
Bu durumda önce ben gidiyorum.
Buffy kediler bakın. Kayıp botlar, un, şapka ve krem şanti.
Gizemli gizemi çözdük.
Sayılır. Nesneleri bulduk ama hayalet kedi hala kayıp.
Bunu duydunuz mu? Hayalet.
Şşş, Köfte. Eğer gerçekten varsa onu dışarı çekeceğiz.
Kimse yeme almıyor.
Evet. Ama şişe kendi kendine hareket ediyor.
Durun. Artık görünüyorum.
Merhaba, bizler Buffy kedileriz.
Hayalet kedi, tüm o beyaz nesneleri sen mi aldın?
Merhaba Buffy kediler. Adım Whisper. Ve ben görünmez olmaktan bıkmış bir hayaletim. Görünür olmak için pek çok şey denedim. Botlar giymeyi denedim ama o zaman sadece patilerimi gördüler. Un üzerimden hemen uçtu. Şapka takmayı denedim. Ama benim için çok büyüktü. Bolca krem şanti bile yedim. Ama hemen eridi. Ve bana hıçkırık verdi.
Whisper, bunları yapmana gerek yoktu. Bu yanlış.
Evet biliyorum. Beni affedebilir misiniz? Özür dilerim. Ama başka ne yapacağımı bilmiyordum.
Merak etme Whisper, bir sebebim vardır. <laughs> Hayalet kedilerin var olduğunu en başından beri biliyordum.
Sütüm bitti. Sadece bir gün görünür olacağım. Sonra ne yapacağım?
Belki Whisper'a yardım edecek bir Buffy beyin fırtınası yapmış olabilirim.
Bu eski evde yaşıyor hayalet kedi. Miyavlama sesleri uyutmuyor beni. Botlar
Havada uçuyor, unlar mutfaktan kaçıyor. Burada gece gündüz garip şeyler oluyor. Şapka yok oldu birden Milky ile çok çalışırken. Dondurma kremasını biri aldı ama neden?
Nasıl bu evde bütün gece kalabilirsin? Büyük anne Pina'ya gidebilirsin.
Hayır, çünkü hayalet kedi Whisper. O dost canlısı bir arkadaştır. Nazik ve samimidir. Eğer onu tanırsan duvarların içinden geçmeden duramaz.
Whisper'ın fotoğrafını çektiğinde yalnız kulak ve kuyruk çıkar resimde.
Tüylü dostlarım, onur konuğumuz için verilen bu konsere geldiğiniz için teşekkürler. Whisper.
Hayalet kedinin görünür olmasına yardım etmek mi istiyorsunuz? Hepimiz Whisper'a bir şişe süt verelim.
Hey!
<laughs> Teşekkür ederim millet.
Bugünden itibaren mahalledeki her kedi sana bir şişe süt verecek. Ve başka aramak zorunda kalmayacaksın.
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum Buffy kediler.
Buffy beyin fırtınası yaptım.
Hey Buffy kediler. Sütünüzü bize vermezseniz sizden alırız.
Sakin ol patron. Affedersin Whisper. Patrona bir şişe süt verebilir misin?
Şişe kendi kendine uçuyor.
Bir hayalet kedinin arkadaşınız olması süper patikulade. Kanala üye ol.